Sabah uyandıktan sonraki ilk saatte yapacağınız tek bir şeyin altmış yaşından sonra erkek sağlığı üzerinde ne kadar büyük bir etkisi olabileceğine inanır mıydınız? Çoğu erkek ellili yaşlardan sonra vücudunun artık eskisi kadar güçlü olmadığını hisseder. Birçoğu da bunun sadece yaşla ilgili doğal bir süreç olduğunu düşünür. Ama benim yirmi yılı aşkın klinik tecrübem ve güncel tıbbi araştırmalar gösteriyor ki gerçek neden yaş değil, kan dolaşımıdır. Özellikle genital bölgeye giden ince damarlar yaşla birlikte esnekliğini kaybedebilir. İstanbul Üniversitesi'nde yürütülen ve birçok benzer çalışmayla desteklenen bir araştırma, sertleşme sorunlarının yüzde yetmişinden fazlasının testosteron düşüklüğünden değil, penisteki corpora cavernosa bölgesine yeterli kan gitmemesinden kaynaklandığını ortaya koydu. Ve en şaşırtıcı olan şu, bu dolaşım bozukluğu genellikle sabahları farkında bile olmadan yaptığımız bazı küçük alışkanlıklarla başlıyor. Ben Doktor Mehmet Erdem, altmış yaş üzeri erkek sağlığı konusunda çalışan bir uzmanım. Geriatri ve üroloji alanında yıllardır binlerce hastayla birebir çalıştım ve artık çok net bir sonuca vardım. Sabah gözünüzü açtığınız an ve vücudunuza nasıl bir sinyal gönderdiğiniz, doğal canlılığınızı koruyup koruyamayacağınızı belirliyor. Bugünkü videoda size her sabah sadece üç dakikadan az süren, son derece basit ama etkili bir rutini anlatacağım. Bu uygulama sayesinde kan dolaşımını hızlandırabilir, hormon dengenizi destekleyebilir ve vücudunuzun doğal fizyolojik tepkilerini yeniden harekete geçirebilirsiniz. Üstelik ne ilaca ihtiyacınız var ne de pahalı bir tedaviye. Videonun sonuna kadar benimle kalırsanız, performansınızı desteklemek için az bilinen ama çok etkili küçük bir yöntemi de sizinle paylaşacağım. Yalnızca yedi gün boyunca uygulayan birçok hastam yeniden kendine güven duymaya başladığını söyledi. Ama başlamadan önce sizinle gerçekten tanışmak isterim. Bu videoyu Türkiye'nin neresinden izliyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Eğer siz de cinsel sağlığınıza, evlilik hayatınıza ve altmış yaş sonrası yaşam kalitenize önem veriyorsanız, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece önümüzdeki videolarda da size özel pratik ve bilimsel içerikleri kaçırmazsınız. Hazırsanız Gelin önce yaşlı erkeklerde cinsel isteksizlikle ilgili en büyük yanlış anlamalardan birini birlikte değerlendirelim. Bu içerik genel bilgilendirme amacı taşır. Kişisel sağlık tavsiyesi niteliğinde değildir. Özel bir sağlık sor- sorununuz varsa lütfen bir uzmana danışınız. Bunun sebebi yaşınız değil. Sessizce gücünüzü zayıflatan ince damarlarınızdır. altmış yaş üzeri birçok erkek bana yorgun gözlerle gelir. Genelde ilk söyledikleri şudur: herhalde yaşlandım artık, normaldir. Hatta bazıları sessizce, o iş bitti galiba demeye başlar. Bu duyguyu çok iyi anlıyorum. Ama tam o anda onlara her zaman sakin ve nazik bir şekilde bir gerçeği hatırlatırım. Bedeniniz bozulmadı. Sadece yeniden doğru şekilde harekete geçmeyi bekliyor. Çünkü cinsel isteğin azalması, yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu değildir. Eğer kan dolaşımınız hala esnek ve sağlıklıysa, sertleşme hala mümkün olabilir. Çoğu kişinin fark etmediği bir şey var. Özellikle pelvik bölgedeki çok ince damarlar erkek reflekslerinde belirleyici bir rol oynar. Zamanla bu damarlar daralabilir, elastikiyetini kaybedebilir ve gerektiği gibi genişleyemez hale gelir. Bu da testosteron düzeyiniz normal olsa bile penise yeterince kan gitmesini engeller. Tıpta buna endotelyal disfonksiyon denir. Yani vücudunuz aslında cevap vermek istiyor. Ama damarlar yeterince destekleyemediği için sonuç alınamıyor. Ve bu da o özel anlarda yaşanan hayal kırıklığını açıklıyor. Bunu şöyle hayal edin. Erkeklik organı bir süngere benzer. Sertleşebilmesi için o süngerin kanla dolması gerekir. Ama kan miktarı yetersizse ya da basınç zayıfsa, ne kadar istek ya da duygu olursa olsun, o sünger gevşek kalır. İyi haber şu ki bu durum geri çevrilebilir. Bedeninize doğru sinyalleri gönderdiğinizde iyileşme süreci başlar. Yeterince su içtiğinizde, hafifçe hareket ettiğinizde ve biyolojik saatle uyumlu sinyaller verdiğinizde vücudunuz tıkanmış kanallarını yeniden açmaya başlar. Nitrik oksit adında çok önemli bir molekül yeniden devreye girer.
Bu madde damarları genişletir ve uzun süredir yeterince beslenemeyen bölgelere yeniden kan taşınmasını sağlar. Yıllar boyunca artık tamamen umudunu kaybettiğini söyleyen birçok hastam oldu. Ama sadece birkaç gün boyunca sabah alışkanlıklarını değiştirdiklerinde, ilaçsız, takviyesiz, bedenlerinden yeniden olumlu sinyaller almaya başladılar. İyileşme yolculuğuna başlamak için ilk adım: yaşınızı suçlamayı bırakmak ve önemsiz gibi görünen küçük alışkanlıkları değiştirmeye başlamaktır. Değerli izleyicim, hala bu videoyu izliyorsanız demek ki sağlığınıza önem veriyorsunuz. Bu beni gerçekten mutlu ediyor. Lütfen yorumlara bir rakamını yazar mısınız? Böylece hala burada olduğunuzu görebilirim. Bölüm iki. Sabah yapılan hatalar ve erkek sağlığı üzerindeki beklenmedik etkileri. Çoğu erkeğin dikkat etmediği bir şey var. Sabah uyanır uyanmaz yaptığınız ilk birkaç hareket aslında cinsel sağlığınız üzerinde sandığınızdan çok daha büyük bir rol oynar. Ben de bir zamanlar aynı hataları yapıyordum. Gözümü açar açmaz telefona bakıyor. Kahvaltıyı atlıyor. Gün boyu neden yorgun hissettiğimi anlamıyordum. Ancak yaşlı hastalarımdan yüzlercesini gözlemlemeye başladıktan sonra asıl sorunun nerede olduğunu fark ettim. Sabah vakti boş ve önemsiz bir zaman dilimi değildir. Tam tersine hormonların, dolaşımın ve yaşam enerjisinin yeniden dengelenmesini belirleyen hayati bir biyolojik penceredir. Hayal edin. Sıradan bir sabah. Uykulu uyanıyorsunuz. Hemen telefona bakıyorsunuz. Su içmiyorsunuz. Vücudu hareket ettirmiyorsunuz. Ardından ya aç karnına dışarı çıkıyorsunuz ya da üzerine sert bir kahve içiyorsunuz. Bu kulağa sıradan gelebilir. Ama içeride, vücudunuzda bambaşka şeyler oluyor. Gece boyunca su kaybettiğiniz için kanınız yoğunlaşıyor. Damarlarınız büzüşüyor ve genital bölgeye kan akışı azalıyor. Damarların gevşemesini sağlayan nitrik oksit henüz devreye girmemiş oluyor. Hücrelerinizin ihtiyaç duyduğu ilk enerji ise hala yok. Tıpta biz bu döneme fizyolojik uyanma fazı deriz. Ve bu faz kaçırıldığında gün boyunca hormonlarınız düşer, enerjiniz azalır, duygusal bağ kurma kapasiteniz bile zayıflar. Bir hastamı hatırlıyorum. altmış sekiz yaşındaydı.
Bana geldiğinde üç yılı aşkın süredir hiçbir fizyolojik refleks yaşamadığını söyledi ama sadece yeterince su içmeye, üç dakika hareket etmeye ve doğru kahvaltıyı yapmaya başladıktan iki hafta sonra sabahları yeniden kendimi erkek gibi hissetmeye başladım dedi. Bu yüzden eğer vücut enerjinizi, erkekliğinizi ve canlılığınızı yeniden kazanmak istiyorsanız, karmaşık çözümler aramadan önce sabah alışkanlıklarınıza dönüp bakın. Çünkü her gün tekrar ettiğiniz küçük detaylar aslında tüm fizyolojik sisteminizi yeniden programlıyor. Peki tam olarak ne yapmalısınız? Sabahları nereden başlamalısınız ki bu doğal refleks yeniden harekete geçsin? Bir sonraki bölümde bu konuda size adım adım rehberlik ede- edeceğim. Uygulaması çok basit ama etkisi güçlü olan, yüzlerce umutsuz hastamın bile tekrar sağlıklı bir sürece girmesini sağlayan üç temel sabah adımını birlikte ele alacağız. Bölüm üç. altmış. Yaş üstü erkekler için sabahları uygulanacak üç basit adım. Bu doğal iyileşme yöntemini ilk kez hastalarıma anlattığımda çoğunun yüzünde aynı tereddütü gördüm. Gerçekten mi doktor bey? Sadece bunu mu yapacağım? Ne ilaç var ne de bir cihaz. Bu şüpheyi tamamen anlıyorum. Çünkü yıllar boyunca onlara hep şunu söylediler: Cinsel sağlığınızı iyileştirmek istiyorsanız güçlü ilaçlar ya da tıbbi müdahaleler şarttır. Ama benim her zaman vurguladığım şey şu: Vücudunuzu zorla harekete geçirmenize gerek yok. Onu sadece doğru zamanda, doğru şekilde uyandırmalısınız. Ve bu uyanış için en uygun, en duyarlı zaman sabah uyanır uyanmaz geçen ilk birkaç dakikadır. İşte kan dolaşımını hızlandırmak ve hormon dengesini yeniden kurmak için her sabah düzenli olarak hastalarıma önerdiğim üç basit adım. bir. Adım. Güne iki bardak sade su ile başlayın. Ne şekerli, ne aromalı, ne de buzlu. Sadece oda sıcaklığında. Temiz içme suyu. Gece boyunca vücudunuz hafif de olsa susuz kalır. Kanınız koyulaşır ve dolaşımı yavaşlar. Sabah ilk iş olarak su içmek dolaşımı harekete geçirir.
Kanı inceltir ve nitrik oksit üretimini destekler. Bu önemli molekül damarları genişletir ve özellikle pelvik bölgedeki kan akışını artırır. iki. Adım. iki üç dakika boyunca hafif hareket edin. Yoğun egzersize gerek yok. Sadece birkaç basit hareket. Eklemleri döndürmek, hafifçe esnemek, derin nefes almak ya da ev içinde kısa bir yürüyüş yeterlidir. Bu nazik hareketler sempatik sinir sistemini uyarır ve kanın vücudun temel bölgelerine yönelmesine yardımcı olur. Özellikle pelvik taban kasları ve genital bölgedeki mikro damarlar bundan büyük fayda görür. üç. Adım. Kan dolaşımı ve hormon dengesini destekleyen bir kahvaltı yapın. Şekerli gıdalar. Beyaz ekmek ya da doymuş yağ yerine haşlanmış yumurta, yaban mersini gibi antioksidan açısından zengin meyveler, şekersiz yoğurt ve kabak çekirdeği veya ceviz gibi birkaç besleyici tohum tercih edin. Bu gıdalar damarlarınızı besler, doğal testosteron üretimini destekler, damar iltihabını azaltır ve genital bölgedeki sinir duyarlılığını artırır. Yalnızca bu üç adımı beş ila yedi gün uygulayan birçok hastam oldu. Sonrasında geri geldiklerinde bakışları bambaşkaydı. Daha derin uyuyorlardı. Düşünceleri daha netti ve en önemlisi kendilerini yeniden güçlü hissetmeye başlamışlardı. Ve bu küçük eylemler günlük alışkanlık haline geldiğinde vücudunuz yalnızca toparlanmaz. Aynı zamanda kendini yeniden programlamaya başlar. Kan akışı, hormonlar ve duygular daha uyumlu çalışır hale gelir. Ama eğer bu süreci biraz daha ileri taşımak isterseniz, her sabah vücudunuza daha güçlü sinyaller göndermenizi sağlayacak doğal bir destek bileşeni daha var, var. Bunu da bir sonraki bölümde sizinle paylaşacağım. Eğer bu noktaya kadar hala benimle birlikteyseniz, size gönülden teşekkür ederim. Gerçekten çok kıymetli. Lütfen yorumlara üç rakamını bırakır mısınız? Hala burada olduğunuzu bilmek beni mutlu eder. Bölüm dört. Sadece bir haftada bedenin verdiği sessiz hayat sinyalleri. Sadece bir hafta sonra. Evet, vücut yavaş yavaş yeniden yaşadığını belli etmeye başlar. altmış altı yaşında.
Emekli bir lise müdürü olan Hüseyin Bey'i hala çok iyi hatırlıyorum. Bana ilk geldiğinde gözleri donuktu. Konuşmaları kısaydı. Sessizliği ise ağırdı. Birkaç dakika sonra iç çekerek şöyle dedi: Hayatta her şeyi doğru yapmaya çalıştım. Ama sanki erkekliğimi koruyamadım. Bu tür sözleri ilk kez duymuyordum. Ve aslında fazla bir şey söylemesine gerek kalmadan anladım. Onu asıl üzen şey sadece fiziksel bir kayıp değildi. Kendisini erkek hissettiren kimliğin, o içsel parçanın sanki yavaş yavaş kaybolmasıydı. Ona çok basit bir sabah planı verdim. Aynı daha önce yüzlerce hastama önerdiğim üç temel adım. Büyük değişiklik yok dedim. Sadece yedi gün boyunca düzenli yapın. Sonra tekrar görüşelim. Bir hafta sonra gelen kutuma kısa bir mesaj düştü. Bu sabah uyandım ve kendimi geri gelmiş gibi hissettim. Bu cümleyi sadece okursanız belki sıradan gelebilir. Ama aylarca, belki de yıllarca sessizlik ve hayal kırıklığı içinde yaşamış biri için bu birkaç kelime çok derin anlamlar taşır. Çünkü bir erkek için sabah sertleşmesi sadece fiziksel bir tepki değildir. Bu, hala kanın doğru yönde aktığını, hormonların çalıştığını ve bedenin bağ kurma yeteneğini koruduğunu gösteren bir yaşam işaretidir. Yıllar boyunca hastalarımla yürüdüğüm bu yolda şunu fark ettim. İyileşme bir anda, mucize gibi gelmez. Sessiz ama belirgin değişimlerle başlar. Öğleden sonra yaşanan yorgunluk hafiflemeye başlar. Uyku daha derin olur. Gece uyanmaları azalır. Ve en önemlisi, özgüven yavaş yavaş ama güçlü bir şekilde geri döner. İlaçlara ya da zorlayıcı yöntemlere mecbur değilsiniz. Her sabah bedeninize gönderdiğiniz biyolojik sinyalleri ayarlayarak nitrik oksit üretimini artırabilir, kan dolaşımını iyileştirebilir, endokrin sistemi üzerindeki baskıyı azaltabilir ve doğal cinsel işlevinizi aşama aşama yeniden canlandırabilirsiniz. Ama bu süreci kalıcı hale getirmek ve daha ileriye taşımak istiyorsanız şunu net bir şekilde anlamalısınız. Bu geçici bir numara değil. Bu, tüm bedeninize her sabah gönderdiğiniz bir dil, bir mesajdır. Bu mesajın gücünü ve nasıl sürdürülebilir hale getireceğimizi bir sonraki bölümde birlikte konuşacağız. Bölüm beş. Bu geçici bir hile değil, canlılığınızı kalıcı olarak uyandırma yoludur. Vücudu artık eskisi gibi hissetmeyen birçok erkeğin içindeki o sabırsızlığı çok iyi anlıyorum. Performans azaldığında, enerji dalgalandığında, insan kolayca o hızlı çözüm vadeden reklamlara kapılabiliyor. İlaçlar, takviyeler, anında etki diyen yöntemler. Ama yirmi yılı aşkın süredir altmış yaş üstü erkeklerle çalışıyorum ve şunu net olarak öğrendim. Gerçek iyileşme aceleyle değil, her sabah verilen doğru sinyallerle gelir. Her sabah uyanır uyanmaz yeterince su içtiğinizde, vücudunuzu hafifçe hareket ettirdiğinizde, hormonları destekleyen doğru kahvaltıyı seçtiğinizde, bedeninize aslında çok net bir mesaj gönderiyorsunuz. Ben buradayım, kendime değer veriyorum ve tam gücümle yaşamak istiyorum. Bedeniniz yaşlandığı için zayıflamadı. Sadece uzun bir süre doğru sinyalleri almadığı için sessizleşti. Ama her sabah aynı biyolojik mesajı vermeye başladığınızda, dolaşım sisteminiz, sinir sisteminiz ve hormonlarınız doğal bir şekilde kendini yeniden ayarlamaya başlar. Bu değişimler öyle yüksek sesle olmaz. Ama çok gerçek ve derinden hissedilir. Gün boyu daha berrak bir zihin, gece daha kesintisiz ve derin bir uyku ve en önemlisi dış görünüşten değil, içeriden gelen bir güven duygusu. Artık bedenime yeniden hakimim. Dahası da var. Hayat tarzınızı doğru yöne çevirdiğinizde sadece cinsel sağlığınız iyileşmez. Hayat kaliteniz artar. İlişkileriniz güçlenir. Duygusal dayanıklılığınız bile değişir. Eğer bu videoda anlattıklarımı uygulamaya başladıysanız ve küçük de olsa bir gelişme hissettiyseniz, tebrik ederim. Bu, bedeninizin sizi dinlemeye başladığı ve yeniden cevap verdiği anlamına gelir. Her şeyi mükemmel yapmanıza gerek yok. Önemli olan her sabah düzenli olmanız. Doğru tercihler zamanla birikir. Ve bu birikim cinsel sisteminizi en derin köklerinden itibaren yeniden uyandırır. Artık hep birlikte şu temel gerçeği net olarak gördük. Zayıflık yaşla değil, biyolojik akışın tıkanmasıyla başlar. Ve çözüm ilaçlarda değil, her sabah bedeninle kurduğun küçük ama tutarlı iletişimdedir. Sadece iki bardak su, üç dakikalık hareket ve akıllıca bir kahvaltı.
Bunlarla yalnızca testosteronu ya da nitrik oksiti desteklemiyorsunuz. Aynı zamanda cinsel temelini yeniden ve doğal yollarla inşa ediyorsunuz. Hem güvenli hem sürdürülebilir bir şekilde. Ve son olarak sizden ricam şu. Lütfen şunu unutmayın. Bedeniniz sizi hiç terk etmedi. Sadece sizden yeniden bir sinyal bekliyor. Yeniden ayağa kalkabilmek için. Bugünkü paylaşım sizin için faydalı olduysa kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. altmış yaş sonrası erkek sağlığına özel, bilimsel ve uygulanabilir içerikleri kaçırmamanız için sonuna kadar dinlediğiniz için yürekten teşekkür ederim. Hayatınızın her döneminde sağlık, güç ve içsel dengeyle kalın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Ben Doktor Mehmet Erdem.